Heyecanla bekleyen Fenerbahçe taraftarı, bu gece Mesut Özil İstanbul'a iniş yapıyor. Ali Koç'un özel uçağıyla Mesut Özil bu gece İstanbul'da arkadaşlar. Uçaktan ilk görüntüler sizlerle. Mesut Özil Arsenal'dan Fenerbahçe'ye büyük fedakarlık yaparak transfer oluyor. yedi buçuk milyon dolarını Arsenal'da bırakarak Fenerbahçe'ye geldi arkadaşlar. Lütfen haberleri ve gelişmeleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.